Alan işlemleri yardımıyla alan objeleri bir takım düzenleme işlemlerine tabi tutulabilir. Bu işlemlere düzenle menüsü altından alan işlemleri sekmesinden ulaşılabilir. Alan çıkarma işlemi üst üste gelen iki alandan birinin diğerinden çıkarılarak yeni objenin sınırlarının diğerine göre yeniden oluşturulmasını sağlar. Bu işlem için düzenle menüsü altından alan işlemlerinden alan çıkart işlemine girilir. Önce dış alan seçilir. Ardından çıkarılacak iç alan gösterilir. İşleme devam etmek için fareyle sağ tuşa tıklanır. Seçilen dış alanları koru seçeneği aktif yapıldığında alan çıkartma işlemi sonunda alanın ilk hali muhafaza edilir. Yeni alan objesi eskisinin üzerine oluşur. Bu seçenek pasif yapıldığında ise alanın ilk hali muhafaza edilmeyecek, ekrandan silinecek, sadece yeni alan oluşacaktır. Seçilen iç alanları koru seçeneği aktif yapıldığında alan çıkartma işlemi sonunda alanın ilk hali muhafaza edilir, ekrandan silinmez. Pasif yapıldığında ise ekranda iç alan objeleri silinir, tamam ile işlem bitirilir. Yeni alan objesi aktif tabakada oluşturulmuştur. Alan birleştir işlemi ile birbirleriyle ortak noktaları olan veya birbirinden bağımsız alanları birleştirilme işlemidir. Bu işlem sonunda birleştirilen alanlar tek alanmış gibi davranırlar. Bu işlem için düzenle menüsü altından alan işlemlerinden alan birleştir işlemine girilir. Birleştirmek istenilen alanlar seçilir ve farenin sağ tuşuna tıklanır. Seçilen alanları koru seçeneğini aktif yapılırsa alanlar ilk hali muhafaza edilir. Pasif yapılırsa seçili alanlar silinir. Yeni alan objesi ekranda oluşur. Tamam butonu tıklanarak işlem bitirilir. İşlem sonucu birleştirilen objeler tek objeymiş gibi davranırlar. Alan kesişimi birbiriyle çakışan alanların kesişim bölgelerinden farklı alanlar oluşturmak için kullanılır. Bu işlem için düzenle menüsünden alan işlemlerinden alan kesişimi işlemine girilir. Kesişime alınacak objeler ekrandan seçilir. Seçilen iki alanın kesişim kısmında yeni alan aktif tabakada oluşmuştur. Alan böl, alan, yay, doğru, çoklu doğru gibi objeler yardımıyla alan objelerini iki parçaya ayırma işlemidir. İşlem sonucunda oluşan yeni objeler alan özelliklerini korur. Bu işlem için düzenle menüsü altından alan işlemlerinden alan böl işlemine girilir. Alanı bölen çizgi veya diğer obje gösterilir. İşlem sırasında açılan diyalog penceresinde kodları kesenden al kutucuğu işaretlenirse, bölücü olarak gösterilen doğrunun kodları alanın kesilen noktalarına verilir. Seçilmezse işlem sonrasında kendi kodları ile kalır. Tamam ile işleme devam edilir. Bölünecek obje gösterilir. Sağ tuş yapıldığında alan objesi iki parçaya ayrılacaktır.